Sen üvey annemin o gece başka biriyle birlikte olduğunu mu söylüyorsun?
Aynen.
Bir de bunu bir videoya kaydettin, doğru mu?
Ben kaydetmedim. Ama böyle bir video var. Doğru.
<laughs> Buradan çıkmak için her şeyi yaparsın değil mi? Hı? İftira atabilirsin, yalan söyleyebilirsin. Hatta adam bile öldürebilirsin sen. Ya sen ne aşağılık, ne zavallı bir adammışsın ya.
Benimle düzgün konuş.
Ben seninle düzgün konuşuyorum. Sana hak ettiklerini söylüyorum. Sen beni üvey annemle vurmaya çalışan bir zavallısın. Söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum. Belma böyle bir kadın değil. Senin bu iğrenç iftiralarını hak edecek bir kadın değil. Ben onun böyle bir şey yaptığını asla inanmam. Söyleyecek başka bir yalanın var mı? Başka bir iftira.
Benim kafa yalana yatmaz. Hiç girmedim oralara. Avukat olan sensin. Siz daha iyi bilirsiniz o işleri. Söyleyeceğim son bir şey daha. Ya benim söylediklerim doğru, senin inandıkların yalansa? Hı? Ne olacak o zaman? Ben inandım. Bana söylenen yalanlara tek tek inandım. Sen de inanıyor musun?
Hep inandım. Ben bugüne kadar bana söylenen her şeye inandım. Babam bana annemin beni doğururken öldüğünü söylediğinde ona inandım. Bir gün bile şüphe etmedim inandıklarımdan. Annem de bana inanmıştı. Benim yaşamam gerektiğine inanmıştı. Annem hiç dokunamadı bana. Hiç gülmedi. Hiç ağlamadı karşımda. Çünkü onu hiç tanımadım. Ama babam yeniden evlendiğinde Belma bana ne yaparsam yapayım asla annen gibi olamam. Ama sana söz Cemre'cim, seni çok seveceğim dediğinde ağzından çıkan her kelimeye inandım. Sonra aşık oldum. Sevgilim bana seni çok seviyorum dediğinde ona inandım.
Seni çok seviyorum.
Bana sevgiyle bakan o bakışlara inandım. O bakışlara inanmalı mıyım? Aklıma kazınan o bakışlara inanmalı mıyım? Sana inanmıyorum. Söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum. Kafamı karıştırmak için yapıyorsun bunu. Söylediklerine inandırıp bir çıkış yolu arıyorsun. Ama senin buradan kurtuluşun yok.
İnsan inanmak ister. Annene inanırsın, babana, sevgiline, arkadaşına. İnandığın insanların yalanları seni incitir, öfkelendirir. Niye diye sorarsın kendine. Niye? Kimse cevap vermez. Sen de kendine verecek bir cevap bulamıyorsan yok olursun.
Hoş geldin mi çektiler?
Hı hı.
Neyden hüküm giydin sen?
Yaralamadan.
Sen verdin yarayı. Sen mi verdin? Şu mevzuyu anlat. Yaralamalı mevzuyu. Sen mi verdin oğlum yarayı? Bak yemek soğuyacak hadi.
Abi mahallede takılıyorduk. Sonra bizim çocuklar başka mahalleden bir çocuğu gasp etmek istediler. Eleman da zorluk çıkarınca verdiler yarayı. Olay da benim başıma patladı.
Masumsun yani.
Ben bir şey yapmadım abi.
Kim yapıyor lan? Kim yara veriyor bu insanlara? Kim öldürüyor? Kim gasp ediyor? Hı? Bak ben mesela. Suçluyum ben. Babamı bıçakladım. Öz babamı. Sonra bir evin kasasını patlattık. Tam evden çıkarken bir kıza taktım bıçağı. Nasıl oldu? Nasıl bitti? Anlamadım. Öyle karanlıkta çıkıverdi karşıma birden ben de takmış bulundum. Sanki o bıçağı tutan el benim elim değildi lan. Sanki böyle her şey birden gelişti yani anlamadım. Ne olduğunu anlamadım.
Neyse. Artık buradayım. Çıkışı da yok. Dibine kadar buradayım. Dibine kadar.
Ne yapıyorsun lan sen?
Çocuk benimle. Afiyet olsun abiler.
Vesikalını alacağım senin. Sonra asacağım koğuşun duvarına. İbrat alın la diyeceğim.
Burada çekelim mi vesikalığı? Hemen şimdi şip şak.
Bizim makine şimdi burada çalışmaz. Ama çözeceğiz. Çözeceğiz.
Kerem Korkmaz. Sen buranın müdürü müsün oğlum? Hı? Karışma insanların işine. Karışma. Ha, buradan çıkmaya niyetli değilsen orası başka tabii.
Niyeti kısmeti geçtik çoktan Baki abi. Artık buralıyım.
Erken büyüyenlerdeniz Kerem. Orası öyle. Sen o sorduğun şeyi, onu bir daha, onu göm. Üzerine toprak at onu. Anlaşıldı mı? Sen buradan çıkacaksın bir şekilde. Çıkacaksın oğlum. Kimseye ele vermesen de sen buradan bir şekilde çıkacaksın. Tamam?
Abi sen beni boş versene. Ben burada bir yol bulmuşum, ince ince yürüyorum.
Lan yolunu. Artist. Al bakayım şunu.
Abi yok yok yok.
İkiletme, kalbini kırarım. Bir daha da söyletme. Al şunu.
Ne varsa bu su genzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi.
Ayakta kal oğlum. Şş. Ayakta kal.
Ah ne varsa güzellikten yana, bölüştüm, büyümüştüm.
Sen de abi.
Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne.
Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanaryam. Üstüne titrediğim kaktüs çiçeği aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim anne? Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim nerede? Yağmurları biriktir anne, yağmurları biriktir anne. Çağyan.
Abi. İstemez. Çekil oğlum, çekil.
Aferin Kerem. Gayet iyi gidiyorsun. Böyle devam edersen çok sürmez ölümün.
Beni bekliyor musunuz avukat hanım?
Evet, sizi bekliyorum.
Sebep?
Kerem Korkmaz hakkında konuşmaya geldim.
Gamze, bize biraz müsaade eder misin?
Baş üstüne başkomiserim.
Şimdi... <clears throat> Ne konuşacaksın sen ya? Çocuğu teşhis ettin, gönderdin cezaevine. Daha ne konuşacaksın?
Benim içimi kemiren bir şey var.
Ne oldu? Hani racon kesiyordun. Yok ben kendimi teşhis edeceğim falan diyordun. Ettin de. Ben bunu çok merak ediyorum. Ne oldu?
Yani bilmiyorum. Emin değilim ama o gece olanları aklım bir türlü almıyor. Beni kurtarmak için geri döndüğünü söyledi. Ama niyeti beni öldürmek olan bir insan neden geri döner ki?
Bak. Fazla uzatmayacağım mevzuyu. Sen o gece olanları bir kez daha düşün.
Sürekli düşünüyorum zaten.
Yetmemiş demek ki. İçini kemiren şeyi bulana kadar düşün. Anladın mı? İnsan bazen gözünün önündeki şeyi göremiyor. Anlatabildim mi?
Hem bende de patlatacak bombalar var da. Zamanı gelince
Ne biliyorsun?
seni bağlamaz. Sen boş ver.
Kerem'i ne kadar iyi tanıyorsun? Yani onun gerçekten masum olduğunu düşünüyor musun?
Kendine soracağın soruları bana sorma. Bak. Ya şüphenle yüzleşirsin ya da sırtını döner gidersin. Bu kadar basit. Şimdi bana müsaade. Gamze.
Buradan çıkmak için her şeyi yaparsın değil mi? Hı? İftira atabilirsin, yalan söyleyebilirsin. Hatta adam bile öldürebilirsin sen. Ya sen ne aşağılık, ne zavallı bir adammışsın.
O gece villada üvey anne yalnız değildi. Yanında bir adam vardı.
Ne yaparsam yapayım asla annen gibi olamam. Ama sana söz Cemre'ciğim. Seni çok seveceğim.
Ya benim söylediklerim doğru, senin inandıkların yalansa?
Sakın ona inanma, sakın.
Akşama bir programım var mı?
Üniversiteden bir arkadaşımla buluşacağım. Niye sordun?
Aa, olmasaydı dışarı çıkalım diyecektim.
Yarın bir şeyler yapsak? Ya da ben dönünce baş başa.
Aa, tamam.
Ama biraz geç dönebilirim, haberin olsun.
Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Cemre'cim kolay gelsin kızım. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kal.
İçini kemiren şeyi bulana kadar düşün. Anladın mı? İnsan bazen gözünün önündeki şeyi göremiyor.
Siz alt kata indiğinizde hiç kan lekesi falan görmediniz mi?
Görmedim.
Hı. Yani evi soyan adamlar çıkarken yerleri de sildiler, öyle mi?
Her şey inanmakla başlar. Önce en yakınına inanırsın. Sevdiğine, eşine hiç tereddüt etmeden inanırsın. İnsanlara güvenirsin. Onları seversin. Sonra tercihlerini yaparsın. Hayatının akışını değiştiren de işte bu tercihlerdir. Sana inanıyorum. Seni buradan çıkaracağım. Tercih ettiğin şey seni öldürebilir. Bunu bilemezsin. Asla bilemezsin.